Aşkım çok içme ne olur.
Ya ne olacak?
Ay biliyorsun aklım sende kalıyor sonra.
Ya beni mi kıskandın?
Ya ne alakası var kıskançlıkla?
Of salak.
Aa sensin salak. Aa. Aşkım tamam sevgilim. Bana gelsene. Hasta mısın? Yürü bakayım. Yürü bakayım. Yürü koçum benim. Dön bakayım bana. Aslanım benim be koç. Merhaba ben Tarkan. O da benim gibi götü karamelli. Serserim deli dolu.
Korkma. Kimse görmedi bizi.
Allah dediğin gibidir.
Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
Merhaba ben Tarkan. Yanarım sanal bebeklerime yanarım. Sen üzüm ye, gülüm incir ye. Merhaba ben Tarkan. O da benim gibi götü karamelli, serserim deli dolu. Merhaba ben Tarkan. Yanarım sanal bebeklerime yanarım. Sen üzüm ye, gülüm incir ye. Çorap. Çorap.
Hakan Bey cocumuyormuş.
Esta cocuyore.
Sim no esta cocumuyor.
Eskisi kadar cocumuyormuş.
Hadi canım içmeyecek misin?
E hadi bir tek içeyim bari. Gecenin sonu. Ne kadar zulmetsen.
Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun ben
Aday bile değildiniz.
İçine bir tane Yani bu dediğiniz yemeğin şeyi.
İç.
Bir de salça mı?
Erkut, bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi?
Tabii. Allah'ına koyayım.
Aşk istiyorum artık ya. Of sıkıldım.
Bir tweetine bakar karşıyım.